Karantinadan bir gün önce.
Birkaç gün önce yağmur yağdı arkadaşlar. Yağmurla beraber tabii ki <clears throat> alüvyon da oluşmuştur. Biraz değişiklik var derede. Kontrol edeyim diye geldim. İyi ki de gelmişim. Burayı çizme boyunu geçecek kadar açmıştık. Şu an dolmuş biraz. <laughs> Yeni gelen kum taş parçaları burayı doldurmuş. Alüvyon hareketi bayağı bir olmuş maşallah. Agat. Evet arkadaşlar, zannedersem büyük bir parça agat. Videoyu çekerken gözüme çarptı. Evet, dediğim gibi <clears throat> sel gelmiş. Açtığımız çukuru doldurmuş. Buradan bir panlama yaptım. Çok da güzel altın getirmiş. Bir panda yaklaşık on beş yirmi parça. Gayet güzel. on beş yirmi parça demek bir kovada on sent demek. on kovada neredeyse bir gram demek. Yani bir kişi tek başına beş altı bilemediniz yedi kova yapabilir. Günü kurtarabilir. İki kişi on ya, on, on ila on beş kova arası bir şeyler yapabilir. Yine günü kurtarır. Çok zorlarsanız kendinizi yirmi kova yaparsanız bu gibi alanlarda iki grama yakın ya da iki gram biraz geçecek oranlar yakalama şansınız olabilir. Evet, demek istediğim lafı toparlayalım. Yani burayı biz kazdık. Burada artık vermiyor. Belli bir e, şeyden sonra, mesafeden sonra, belli bir derinlikten sonra altın gelmiyor diye e, burayı, bu alanı arkadaşlar listenizden çıkarmayın. İşte dediğim gibi yağmur yağdı, sel geldi, selle beraber tekrar altın geldi. Doldurduğum, yani boşalttığımız, kazdığımız yer tekrar doldu. Bunları aklınızın bir köşesinde tutun. Yani daha önce çalışma yaptığınız alanlara tekrar geri dönme şansınız var. Bu bilgiyi de aktarayım istedim.
Yarım boya kovası arkadaşlar. Yani tahmini on beş kilo kadar kum. Böyle güzel bir ışığı şöyle yakalayalım şuradan bir yerden. Evet. Dediğim gibi dere her zaman getirir. Sel geldikçe altın gelir. Tabii ben yine bir yukarılara doğru çıkacağım. Yukarıda bir plaser görmüştüm. Onun verimi nasıl? Oraya gidip bakayım. Burada yeterince oyalandık. Biraz da kayıt oradan alırız. Böyle karantinaya güzel bir seyir olsun diye suyun güzel bir tarafını yakalayalım. Şöyle. Maşallah. Şurada bir bent var. Bentin arkası dolmuş. Şu gördüğünüz sivri kaya bent. Bent olmuş. Arkası koca koca kayalarla dolu. Şu çatlaklar artık su azaldığında ne verir bilmiyorum. Su azaldığında bakacağız oralara. Suyun altında kalan çatlak varsa oralara bakacağız. Şu bidonun hemen önündeki başlayan kaya parçasına, kökün yardığı yer. Buralardan hep altın verir, birikme yapmıştır diye tahmin ediyorum. Onda artık su azaldığında yine hep beraber izler, bakarız. Evet, derenin üst taraflarında altın var. Ama maalesef e, oruç tutan bayanlar derenin içine masa kurmuşlar. Susuzluklarını ayaklarını suya sokarak gideriyorlar. Ayıp olur. Fazla ilerlemedim. Geriye döndüm. Şimdi burada gözüme çarptı bir alan. Hemen kayda alalım istedim arkadaşlar. Burası olduğu gibi demir oksit. Hani gördüğünüz kayaların hepsinin içerisinde demir madeni var.
Bu alan olduğu gibi alüvyona uğramış. Buraya dökülmüş. Hangi taşı, kayayı alırsanız alın, üzerinde demiri görürsünüz. Demek ki derenin üç kol burası. Muhtemelen bu kol en güzel olan kol. Buradan ilerleyeceğiz ama başka zaman artık. Bayanlar işimizi bozdu. Bir dahaki sefere. Evet. Şurada küçük bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu detayı atlamayalım. Şu görmüş olduğunuz şöyle komple küçük bir bitki, küçük bir ağaç. Bunu göstereyim. Bu arkadaşlar yaz sonunda kurur. Kışın kurur. Ama böyle olduğu gibi kalır. Şu şekilde kalır. <clears throat> Dalları kalır. Sonra bahar aylarında tekrar yeşermeye başlar. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Bunu kopardığınız zaman elinizde yapışkansı bir his olur. Böyle şey gibi, nasıl diyeyim size, şekerli su gibi. Şekerin suya değdiği hal gibi. Bu yapışkanlı anduz otu arkadaşlar. Bunun kansere çok iyi geliyor bu bitki. Aklınızda olsun. Bunu ciğer, ciğerlerinde leke olan bir arkadaşımıza tavsiye ettik. Yaklaşık beş milim, beş milim modül vardı. Ee, kendisi bir ay kullandı. Bir ay sonra ciğerindeki leke kayboldu. Bunu e, film çeken uzman da fark ediyor. Kendisine soruyor nasıl yaptığını. Çok ilginç bir olay. İşte Allah'ın mucizesi, şifa. Arkadaşlar bundan böyle şu elimdeki kadar iki tane bir buçuk litre suya koyup kaynattığınızda, o bir buçuk litre suyu gün içerisinde içtiğinizde, bunu da otuz gün devam ettiğinizde Allah'ın izniyle kanser hastası olan şifa buluyor. Yalnız bunu kurutacaksınız arkadaşlar. Bu asma yaprağı gibi yanar. Asma yaprağı gibi yandığı için eve gidene kadar pek bir özelliği kalmıyor. Bunu havalandırarak götüreceksiniz. Çok fazla toplamanıza gerek yok. Yani şöyle bir iki üç kilo kadar toplasanız yeter. Kurut, hemen kurutacaksınız. Gölgede kurutacaksınız. yedi gün kadar süreyle kuruyor. Ondan sonra kullanıma hazır oluyor. Kurusunu kaynatıyorsunuz. Bu da aklınızda olsun bir bilgi. Bugünlük bu kadar. Artık kaçalım. İftar saati yaklaşıyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.